Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Soundcraft Signature on altı kanal mikseri tanıtacağım. Şimdi videoya geçelim. Önümüzde on altı kanal Soundcraft mikserimiz bulunuyor. Nasıl tonlama yapıldığı ve, e, nasıl kontrol edildiği hakkında size bilgi vereyim istiyorsanız. Misal input birde ben şu an kayıt alıyorum. Kaydı da hatta bu Soundcraft mikser üzerine alıyorum. Input birimizi ilk önce bir flat yapayım. Ondan sonra nasıl kontrol edildiği hakkında sizlere bilgi vereyim. Volüm kontrolümüz bulunuyor. Şuradan P F L gidip şuradaki göstergelere ne kadar gittiğini görebiliyorsunuz. P F L'e bastığınızda master switch'iniz bulunuyor. Bu da, e, bu, bu ikinci kanalı master'a yollamak istemiyorsanız, mesela sadece monitöre ya da grup D S L'lere gitsin istiyorsanız şunları basıp master kaldırabilirsiniz ya da master basılı olabilir. Grup D S L'lere göndermek istemeyebilirsiniz. Şu şekilde, e, mute bulunuyor. Bunu kapatabiliyorsunuz. Şurada peak yaptığında kanalınız şurada peak lambası yanıyor. Şu şekilde kırmızı bir şekilde. Gain bulunuyor. yüz hertz'e kadar low cut koyuyor. Şurada low cut switch'iniz var. Tabi şurada filter, limiter seçeneğiniz var. Bu da Soundcraft'ın kendi preamp'sı üzerinde limiter yapıyor. İçeriği beğeniyorsanız kanalımıza abone olup ve videoları beğenmeyi unutmayalım. High yani tiz kontrolünüz var. Şurada dört yüz hertz ve sekiz kilohertz arasında bir frekans belirleyip high mid ya da low mid'e ayarlayıp bunu şuradan da volümünü kısıp açabiliyorsunuz. Şunda. Şunda frekansını ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi az önce dört yüz hertz ve sekiz kilohertz arasında. Bir altında yani low mid'leri ayarlamak isterseniz seksen hertz yani sub frekansları ile iki kilohertz yani tiz frekansları arasında bir frekans aralığı seçip şuradan bunda da volümünü kontrol edebiliyorsunuz. Ve şurada altmış hertz bas frekanslarımız var. Buradan da baslarımızı kapatıp açabiliyoruz. Ee, bunu üç A U X olarak üç adet monitör bağlayabiliyoruz. bir, iki, üç şeklinde buradan volümlerini kontrol edebiliyoruz. Şurada efektiniz bulunuyor. Burada pan, left ve right olarak kullanabiliyorsunuz. Şu, e, monitör girişlerinden bahsedecek olursak nereye gireceğimizi. Buradan A U X bire göndereceğimiz monitörü şu şekilde göstereyim. A U X bire göndereceğimiz monitörü şurada A U X bire girdiğimizde şu şekilde şu U S B kablonun çaprazında kalıyor. A U X bire girdiğimizde şuradan A U X bire gönderebiliyoruz. Aynı şekilde iki, üç ve efekt kullanmaz isek dört. Şurada efektlerimiz bulunuyor. Efeğimizin burada şuradan göstereyim.
Efe'mizin ana volümü. Şuradan F istediğimiz F'yi şu şekilde seçip ekrandan değiştirebiliyoruz. Buradaki efektleri seçip reverb derinliğini ve delay'i seçebiliyoruz. Efektimizi monitöre göndermek için ise e, şurada volümler bulunuyor. Mesela ben burada demişim ki ana benim efektimi A U X bire şu kadar derecede yolla ya da hiç yollama şeklinde kapatıp açabiliyoruz. Master volümümüz bulunuyor ve D C A gruplarımız bulunuyor şurada. D C A gruplarımız şu şekilde kullanılıyor. Misal bir, e, şuraya nasıl anlatayım size. Şuraya alt kanal davul girdiniz. Bunların hepsinin master'ını kaldırıyorsunuz şu şekilde. Master'ları kalkık oluyor ve bir iki D C A'ye atamak istiyorsunuz bunu. bir ikiler basık oluyor. Şu şekilde. Ondan sonra buradan istediğiniz gibi bunların fader'larını ayarlıyorsunuz ve master kapalı. Bu altısını şu şekilde yedi tane şu altı tanesini şuradaki master ile kontrol edebiliyorsunuz. Aynı şekilde üç dört ile kontrol etmek istiyorsanız dediğim gibi şu mesela şu üçünü de üç dört ile kontrol edelim. Master'ları dediğimiz gibi kaldırıyoruz tekrardan ve volümlerini ayarlıyoruz ve üç dört ile kontrol edebiliyoruz. bir iki ile şu altı kanalı kontrol ediyoruz. üç dört ile şu üç kanalı, yani biz bu şekilde seçtik, bunları kontrol edebiliyoruz. Bir de ben mesela master yollamışım. Bu da master olarak kontrol edebiliyoruz. Bunlar yine master'a çıkıyor. Master'a ses gidiyor ama sadece bu altısını aynı anda indirip kaldırabiliyorsunuz. Bunu davul yapabilirsiniz, kemanlar yapabilirsiniz ya da siz nasıl bir yol izleyeceksiniz o şekilde kendiniz yönlendirebilirsiniz. Başka bu Soundcraft Mixer ile bahsetmek istediğim, şurada Phantom artı kırk sekiz girişimiz bulunuyor. Kondansatör mikrofonlar çalıştığında buradan kullanabiliyoruz. Ee, kulaklık girişimiz bulunuyor ve kulaklık volümümüz bulunuyor. Üstlü altlı bir şekilde olmak üzere. Ben şu an dinlediğiniz ses kaydını da Soundcraft Mixer üzerinden yapıyorum. Şurada da göstergeden gördüğünüz gibi. Şuradan U S B ile bilgisayarıma Soundcraft software'ini yükleyip bunu kaydedebiliyorum. İçeriği beğeniyorsanız kanalımıza abone olup ve videoları beğenmeyi unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler.